Ha, bir dahaki sefer, bir dahaki sefer. Hadi, hadi Allah'a ısmarladık canım.
Güle güle Vakkas abi. Güle güle. Güle güle Vakkas abi.
Hadi helalleş, helalleş hadi uçak gidiyor hadi.
Güle güle. Güle güle. Hadi.
Hadi kardeşim sana emanet hadi.
He, tamam hadi. Güle güle.
Ben şimdi Abbas Bey'imin keyfini yerine getiririm. Benden hap istemiştin ya, buldum. Yeğenim eczanede kalfa. Her bir şeyden anlar şerefsiz. Bak bunların bir kimyasal olanı varmış. Aha, kaçak. Bir de bitkisel olanı. Doğal mı diyorlar, ne diyorlar? Aha.
Nizam.
Ha?
Bunlardan hangisi iyi?
Vallahi ikisi de süper. Bence sen ikisinden de birer tane al. Ondan sonra saat gibi ha. Tik tak, tik tak, tik tak. Kukuk, kukuk, kukuk.
Nizam. Hapına tıkayım sen. Lan ne dingilersin sen be? Kukuk, kukuk, kukuk.